Everybody's free to feel good.
Sevgili izleyicilerimiz, uzman ellerde lazer epilasyon, biz diğerlerinden farklıyız sloganıyla yola çıkan Lasep Epilasyon Salonu'ndayız. onuncu Viyana Luxemburg Straße kırk numaradayız. Biz diğerlerinden farklıyız diyor Lasep Epilasyon Salonu. Çünkü bu makina kendi imalatları sevgili izleyicilerimiz. Alexander makinamızın yanındayız. Bu makina kendi imalatları olduğundan dolayı fiyatlarımız çok uygun. Hem kaliteli hizmet hem de uygun sevgili izleyicilerimiz. Komplet bir kampanyamız var sevgili izleyicilerimiz. Normal fiyatı bin beş yüz euro. Komple sevgili izleyicilerimiz sekiz seans. Lasep Epilasyon firması bunu özel bir kampanya ile sadece ve sadece dört yüz doksan dokuz euroya indirdi. Evet, yanlış duymadınız. Komplet sekiz seans dört yüz doksan dokuz euro. Bayanlar dört yüz doksan dokuz euroya bu fiyatı hiçbir yerde bulamazsınız. Hem de bu para peşinde değil. altı ay içerisinde eşit taksitlerle ödeyebiliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz bu dört yüz doksan dokuz euroya. Bu seçeneği de, bu kolaylığı da sunmuş Lasep Epilasyon Salonu. Bu kampanyadan mutlaka ama mutlaka faydalanın. Daha birçok kampanyalarımız var. Gelip epilasyon salonumuzdan ayrıntılı bilgiyi, diğer kampanyalarımızı görebilirsiniz. Bir arkadaşınızın doğum günü var. Hediye alacaksınız. İşte Lasep Epilasyon Salonu'nda yirmi beş euroluk, elli euroluk, yüz euroluk hediye kuponlarımız var. Bu kuponlardan alıp arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Burası Viyana'mızın onuncu bölgesinde Luxemburg Straße kırk numarada. Biz diğerlerinden farklıyız diyor. Gelin Lasep Epilasyon Salonu'nun farkını kendiniz görün. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.